Keser atar yani.
Ha.
Şeyleri koruyoruz bu anlamda.
Ya
Şeyler de bu yeni yasa yeni yasaya göre işte bu iş güvenliği, bu önlemlerin alınması lazım bütün binalarda.
Bize çok büyük şeyler yapmalarına rağmen gözümüz gibi baktık bir şey olmasın diye. Çalışmamızı çok engelliyor. Her konuda ama.
Bu, bu, bu firma da bizim bir firmamız tabii. Bu bizim kaba inşaatımızı yapan Aymet denilen şirket.
Hı hı.
O da bizim ikinci bir firmamız.
Yani Klevinç Endüstriyel Tarım
Kaba inşaatını ona yaptırıyoruz. Yani başkalarına da aynı şeyi yapıyoruz.
kiralıyor.
E, hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Şu anda dokuz tane şantiyede aktif halde çalışıyoruz yani. Aymet, kaba inşaat taşeronluğu olarak da.
Hı hı. Kaydalım mı? Hı hı. Şey yapalım, alalım mikrofonu. Mikrofonu verme.
Aktel mikrofon tak.
Duymaz ki.
Şu Alem röportaj var.
Alıyor alıyor.
Nasıldı?
Ha, alabiliriz bir röportaj gibi bir şey.
Olur.
Ha yok canım. Yapabiliriz tabii. Şey mi, e, o, o bölüm iç balkon mu?
Gerçek şekilde.
Çıkma
Hayır değil aslında.
Yok, normalde normalde
Orası şimdi o normalde sadece güvenlik önlemleri için yapılan bir şey.
güvenlik için yapılan.
Onu daha sonra bir üst kata bir üst kata duvar ördüğü için üst katlara çıkarıyoruz ki insanlar oradan hani e, gelip bazen dalıyor yorgunluktan, tansiyonu düşüyor, düşmesin.
çıkaracaksınız.
Onlar da o önlemi alıyorsun. Diğerlerinde de o e, ağlar vasıtasıyla önlem alıyorsunuz. Bir şey olduğu zaman. Zaten hepsi emniyet kemerleriyle beraber çalışıyorlar. O ekip de bizim bir şirketimiz olduğu için daha da baskı uygulayabiliyoruz onlara. Yani şantiyeci ayrı, müteahhit ayrı olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor da bizim o da bizim zaten şirketimiz.
Kendi ekibiniz. Hı hı.
Onlara biz e, onu uygulattırıyoruz düzenli bir şekilde.
Hı hı.